Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle EBA'nın yayınlamış olduğu bu akademik destek sınavlarının 10.suna bakacağız. Son yayınlamış olduğu sınav bu. TYT kısmına bakacağız bugün. Hemen başlıyorum. Bakalım ne sormuşlar bize. Şimdi tabii videoları çekmeden önce ben biraz sorulara bakıyorum. Bu birinci soru ÖSYM tarzı bir soru. Ne yazık ki değil arkadaşlar. Çünkü ÖSYM'de bu milatla ilgili ifadeler artık kullanılmıyor. Daha çok 9. sınıf konusu. 9. sınıf sınavlarında falan çıkıyor karşımıza. Ama üniversite sınavında buna dair sorularla karşılaşmayalı yıllar oldu. Yani ÖSYM tarzı değil derken hani yıllardır sormuyor bununla ilgili bir soru. Soracağını da düşünmüyorum ben. Gerçi hep böyle söylerken korkarım <laughs> senenin sonunda soracaklar diye ama çok ÖSYM tarzı değil. Bunu terk edeli çok oldu çünkü. Bakalım yine de soruya tabii ki. Diyor ki milattan önce 1020 yılı 11. yüzyılın ikinci yarısını gösterirken milattan sonra 1020 yılı 11. yüzyılın ilk yarısını göstermektedir. Ya bunlar bildiğimiz ifadeler değil mi? Milattan önce ve sonra arasında bir terslik var aslında. Ters giden durumlar var. Matematikteki eksi artı işlemleri gibi derler hatta. Buna göre aşağıdaki açıklamalardan hangisi doğrudur demiş. Direkt söylüyorum cevabı. E şıkkı olacak. Milattan önceki tarihlerde rakam küçülürse günümüze yakındır. Diğerlerine bakmaya çok gerek görmedim. Bir de şöyle bir şey çiziyoruz burada. İşte şunu milat olarak belirliyoruz. 0 diyoruz, işte milat diyoruz. Öyle kabul ediyorlar zaten biliyorsunuz. İşte günümüz nerede? Atıyorum şu an. Atıyorum dediğim yani 2021'deyiz. 1, 2, 3 diye gidiyor böyle böyle tak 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 tak. Günümüze mesela şu bir tarihi çok daha uzak bir tarih. Ama milattan önce de şöyle başladığı için 1, 2, 3 falan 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 işte atıyorum 2021 olsun. 2021 1'e göre çok daha uzak bir tarih oluyor. Günümüze uzak bir tarih oluyor. Milattan önceki ifadelerde. O yüzden direkt şöyle yapmak yeterli olacaktır. Biraz şıklarda böyle kelime oyunu falan yapmış bize. Ama çok üstüne düşmeye gerek olduğunu düşünmüyorum ben. Geldim 2'ye. İslamiyet öncesi dönemde yaşayan Türkler daha çok alanlarından hangilerinde başka milletleri etkilemişler diyor. Yani İslamiyet'i seçmeden önceki Türkler daha çok arkadaşlar askerlik kesinlikle biliyoruz. Dünyayı en çok etkilediğimiz alan zaten askerlik. Devlet idaresi konusunda da Türklerden çok etkilenmişler. Ama din alanında Türklerden çok fazla etkilenen toplum yok. Yazı deseniz biz zaten yazıya geç geçmişiz toplum olarak. Hatta yazılı eserimiz olmadığı için Çin kaynaklarından falan öğreniliyor ilk Türkler hakkında bilgiler. O yüzden yazı konusunda da bir belirleyici bir etkimiz yok. O yüzden 3 ve 4 diyeceğiz. E şıkkı diyeceğiz cevaba.
3'e baktığımda Abbasi Devleti'nde Bizans sınırına yakın bölgelerde kurulan avasımlarda Emirül Ümera sıfatıyla atanan Türk komutanlar askeri birlikleriyle birlikte görev yerlerine yerleştirilmiştir diyor. Şimdi önce Avasım'a bir bakmak lazım. Abbasilerde Türkler için oluşturulmuş iki tane şehir kalıbı var. Birisi Avasım diye geçiyor ki orada açıklamış. Birisi de neydi ya? Unuttum. Gitti video. <laughs> Samarra, Samarra, Samarra diye geçiyor. Tamam, iyi, kesmeye gerek yok bunu. Tamam. Bazen kelimeleri hatırlayamıyorum. Yani hoş görün, olur öyle şeyler. <laughs> Arkadaşlar Avasım için ne söylemişti bize? Bizans sınırına yakın bölgeler demişti değil mi? Şimdi bu Türkler için özel olarak yapılıyor. Bizans sınırına yakın bir bölgeye Türklere ait bir şehir kuruluyor. Ve buraya sadece Türkler girebilir. Başka hiçbir ırk giremiyor. Buradaki Türklerin başkalarıyla evlenmesi falan da yasak. Çünkü askerlik özelliklerinden faydalanmak istiyoruz. Eğer ki buraya Türklerin dışında başka bir ırk girerse Türklerin kendi benliklerini kaybetme ihtimalleri olduğu için ve kendi benliklerini kaybederlerse askeri özelliklerini de kaybedecekleri için yasak. Samarra yine Türkler için özel olarak kurulmuş ama bu da Bağdat yakınlarına kuruluyor. Hani Bağdat şehrini korusunlar diye Türkler için oluşturulan şehirler. İki tanedir Abbasilerde. Bunu unutmayın arkadaşlar. Size onu sormuş. Demiş ki hangisine kanıt olarak gösterilebilir? Şimdi A'ya baktım ben. A güçlü bir çeldiriciydi ama cevabımız B olacaktı. Türklerin askeri yeteneklerinden yararlanmaya yöneldiklerini, yani direkt askerliklerinden faydalanmak için oluşturulmuş bu şehirler. Neden A'ya baktık? Müslüman olmayanların İslam Devleti'nin askeri birimlerinde görev yaptığına, bu güçlü bir çeldirici olabilirdi. Çünkü Türkler Müslüman değiller burada. Askeri birliklerinde görev yapmışlar. Sizden burada bilmenizi istediği şey şu: Avasım şehrinin özelliğini bilip yorum yapın diyor aslında. Yani bunu tamam kullanın ama Avasım'ın özelliğini kullanın bana diyor. O yüzden cevabımız B şıkkı oluyor. Evet, geldim 4'e. Büyük Selçuklular Anadolu'nun fethiyle görevlendirdikleri komutanların kendi adlarına para bastırma ve hutbe okutmalarını yasaklamışlar. Komutanların kendi adına para bastırması ve hutbe okutması yasak Büyük Selçuklu Devleti'nde. Çünkü Büyük Selçuklu'nun zaten kendi parası var ve hutbe okunan bir padişah var burada. Yani Büyük Selçuklu'nun hükümdarı adına hutbe okunur. Neden böyle bir şey yaparlar? Tabii ki de padişahın otoritesini korumak. Yani merkezi otoriteyi korumak için yapılır. Durumun nedenini sormuş bize de. Merkezi otoriteyi korumak olacak kesinlikle. Eğer ki Anadolu'nun fethinde görevlendirdiği komutan kendi adına para bastırır, bir de tutar hutbe okutursa o zaman Büyük Selçuklu'ya bağlılığı kalmıyor ki, ayrı bir devlet oluyor. O zaman bu sizin otoritenizi sarsar. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olacak.
Geldim 5'e. Aşağıdakilerden hangisinin Balkan Savaşları ve sonuçları ile ilgili doğru bir değerlendirme olduğu söylenemez diyor. Tarihte Balkan Savaşları'nı hatırlayalım arkadaşlar. 1912 ve 1913 aralığında yapılmıştı Balkan Savaşları. Bir birinci Balkan var, bir de ikinci Balkan var. Birinci Balkan bizim için çok ciddi bir yenilgiydi. Birinci Balkan Savaşı'nı Osmanlı Devleti kimlerle yapacaktı? Şunu birazdan tekrar yazarım. Bulgaristan, Karadağ, Sırbistan ve Arnavutluk birleşecekler ve Osmanlı Devleti'nin Balkanlardan çekilmesini isteyecekler. Bu yüzden de savaş ilan edecekler. İlk olarak Karadağ başlatacak savaşı ve Osmanlı bunlarla mücadele edemediği için, yani çok fazla cephe olduğu için, bir de arkadaşlar bu önemlidir. Orduya siyaset karıştığı için, orduya siyaset karıştı diyelim. Orduya siyaset karıştığı için Birinci Balkan Savaşı'nı kaybediyor. Birinci Balkan Savaşı kaybedilince Balkanlardaki Türklerin çoğu, hatta hepsi Anadolu'ya geliyorlar. Böyle çok ciddi bir göç yaşanıyor. Arnavutluk bağımsızlığını ilan ediyor. Batı Trakya dediğimiz o bölge, işte Selanik, yani Selanik ve civarı tamamen kaybediliyor. Sonra Babıali baskını yaşanıyor. Birinci Balkan Savaşı'ndan sonra hükümeti sorumlu tutan İttihat Terakkiciler hükümeti basıyorlar ve baştaki hükümeti indirip yerine İttihat Terakkiciler hükümete geçiyor. Buna Babıali baskını deniyor ve Batı Trakya'da kalan Türklerin azınlık konumuna düştükleri için sorunları ortaya çıkmış oluyor. Balkan Savaşları tarihte çok ciddi bir yara. Bir de İkinci Balkan var. İkinci Balkan'dan biz faydalanmışız. Çünkü İkinci Balkan aslında bizim savaşımız değil. Bulgaristan Birinci Balkan'da çok fazla toprak alınca şu devletler, bir de Romanya birleşip bu defa Bulgaristan'a savaşı ilan ediyorlar. Osmanlı Devleti de bundan faydalanıyor. O da Bulgaristan'a savaşı ilan ediyor. Özellikle Birinci Balkan'da Bulgaristan'a kaptırmış olduğumuz Edirne ve çevresini biz geri alıyoruz İkinci Balkan Savaşı ile. Tamam mı? Şimdi bize ne sormuş? Birinci Balkan Savaşı sonuçları ile ilgili doğru bir değerlendirme değildir demiş. Batı Trakya'yı kaybettik dedik. Yani Birinci Balkan demiş, pardon, Balkan Savaşları demiş. Batı Trakya yani Selanik ve çevresini, o civarı kaybetmiştik. Doğrudur. Arnavutluğun bağımsızlığını ilan etmesi doğru. Arnavutluk Osmanlı'dan ayrılan son Balkan topluluğu arkadaşlar. Son azınlık devlet. Azınlık devlet demeyeyim, yanlış bir ifade olabilir o. Son devlet, son devlet diyeyim, tamam. Babıali baskını bir hükümet baskını. Bu da gerçekleşecek. Bu hükümet baskını sonrasında İttihat Terakkiciler yönetimi ele geçirecekler. Hatta Birinci Dünya Savaşı'na girmemize sebep olan parti de İttihat Terakkicilerdir.
O zaman parti diye geçmiyor ama ağız alışkanlığı, ben öyle söylüyorum arkadaşlar. Yönetimdeki hükümet. Makedonya'nın yeniden Osmanlı egemenliğine girmesine dair bir ifade yok. Makedonya çıktı elden ve gitti. Gidiş o gidiş. Batı Trakya Türkleri sorunu ortaya çıktı. Evet, çünkü Batı Trakya'da kalan Türkler ne konumuna düştüler? Burada azınlık konumuna düştüler ve bu böyle bir sorun ortaya çıktı. Cevabımız D şıkkı olacaktı. Evet. EBA'nın 10. Akademik destek denemesiydi bu. TYT kısmına baktık. Bir sonraki videoda da AYT kısımlarını çözeceğiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.